Da yoldu.
Onu yolmak için inmiş arabadan.
Tamam kızım, görevi tamamladın. <laughs> Bin araba.
Heh, tamam mı? Kopardın mı? Hadi şu çiçeği de kopar bari. Bak oradaki çiçeği de kopar. Nerede çiçek? Aa, neredeymiş? Anneye, evet, aferin. Evet anneciğim. Eva, araban gidiyor. Araban gidiyor.
Gitsin mi araba?
Gitti. Aa, gitti araba. Aldı başını gidiyor uzaklara.
Eva.